Elimi yıkayabilir miyim?
Yıka.
Sen M K C'nin karısı mısın?
Eski karısı. Yağmur ben. Yaşarsa temize çıkacak mısınız? Nilüfer senden bahsetmişti.
M K C de senden.
Ne diyor?
Bilmem.
Siz şimdi onunla omuz omuza vermek zorunda kaldınız. Bil ki o dünyanın en iyi kalpli insanıdır.
Allah Allah.
Sevdikleri için canını feda eder. Durumunuz çok zor tabii. Ama o yanında olduğu için şanslısın.
Daha çok annesi gibi konuşuyorsun ama.
Sen evli miydin? Evlenince anlarsın o zaman.
Boşanınca
İşte boşanınca sevgiye bir şey olmuyor.
En sonunda tanıştınız. Benden ne kadar nefret ettiğinizi mi konuşuyordunuz?
adı bile geçmedi değil mi?
Ya maşallah kendi evin gibi biliyorsun her şeyi.
Ha ben katil olacağım gerçekten.
Sen zaten katilsin. Kalbimin katilisin. Duyuyor musun beni? Kalbimin katilisin.
Hadi halacığım hadi gel bakalım.
Hala, hala bırak ya, ben kendim yürürüm.
O zaman yürüme, koş.
Annem koşma diyor.
Halan da koş diyor. Bak şöyle yapalım. Koş deyince koş, koşma deyince koşma. Çok basit değil mi?
Oldu. Bir de uzaktan kumanda bağlatın.
Sen de haklısın. Gel.
Nilüfer hayırdır?
Aşk olsun Atilla abi. Bizim hayırlık halimiz mi kaldı? Yasemin'e gidiyoruz.
İyi, hadi bakalım.
Gel halacığım gel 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 gel.
Ne oluyor, ne oluyor anlat hadi.
Şşt.
Aa, hoş geldin Kaan'cığım, ne haber?
Bizim ne haberlik durumumuz mu kalmış Yasemin abla? Şimdi benim yanımda yalan söyleyecek halam, ben geçeyim içeri rahat rahat konuşun. Eklerimi alabilir miyim?
Alabilirsin halacığım. Aa, Kaan. Beyazdan bir tane, siyahtan bir tane, yeşilden bir tane, turuncudan bir tane. Daha fazla yemek yok.
Vallahi bana söyleme, Yasemin ablaya söyle. Önüme ne kadar koyarlarsa o kadar yerim.
İyice şirazesi kaydı çocuğun. Okula da gönderemiyoruz. Burada kalsın. Kapıda polis var. En azından güvende olur.
Tamam tamam ben bakarım ona. Hadi anlat ama artık ne oldu?
Bizimkiler birini ele geçirmiş. Adamı yaşatmaya çalışıyorlar. Ben elim kolum bağlı oturamayacağım. Peşlerine gidiyorum.
Ç- çatışmaya mı girmişler? Nilüm bak kalbime iner diye bana yalan söylemiyorsun değil mi? Barca iyi değil mi?
Yasemin, hayrola? Barca senin kocan mı kızım? Evinin direği mi? Biz niye sana yalan söyleyelim ya? Niye senden bir şey saklayalım? Aa, ama abarttın ya.
Ne bağırıyorsun ya? Merak ettim sadece.
Ay affedersin, gerildim ben de. Tamam. Barca muhteşemmiş canım. İyiymiş. Tamam, bir sıkıntı yok. Bir şey olursa ben sana haber veririm. Hadi gidiyorum.
Dur dur dur. Bir şey isteyeceğim. Bunu al ona ver.
Ne bu?
Sen ver o anlar. Ya doğum günümde hediye etmişti bana. Şimdiye kadar hep şans getirdi. Bir sonraki görüşmemize kadar sende kalacakmış de.
İyi, söylerim. Hadi gidiyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.